Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> evet, benim ismim buraya yazıyor.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
Ben arkadaşlık gönderebilirsiniz. Öbürü de yüklendi. Yani yine Roblox'a çıkıyoruz. Çünkü Roblox'a çok eğlendik herhalde.
Escape marketten kaçıyoruz yani.
Evet. Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşlar. Burada başkaları var. Acaba siz misiniz?
Bilmem.
Siz de oynayın. Hemencik oynamanız lazım.
Hadi Nida, hadi hadi bekliyorum.
Ben tam hep beni bekliyor.
Aynen.
Öbür videomuzu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Bir tane
Daha yeni yayınladık.
3 dakika önce yazıyordu. Ben öyle gördüm. Hadi gidelim. Kız bizi bekliyor resmen.
Aynen.
YouTuber'ımız. Siz olabilir misiniz acaba? Çok merak ediyorum. Acaba siz misiniz?
Hadi Nida.
O zaman bizi takip edin değil mi? Siz olursanız.
Aa, arkadaşlar.
Arkadaşlar Sena'nın yöntemiyle. Arkadaşlar ne yaptık biz?
Arkadaşlar oyun hackini bulduk şu an.
Sena buldu yani. Ben onun yanında hack yap.
<laughs>
Hack yani hiç olmayan herhalde. Ne demek hack Sena? Neden oradan geçiyorsun?
Arkadaşlar biz yanlış yere gittik sanki.
Hayır arkadaşlar.
<gasps> O kız da bizi kopya çekti. Kim o acaba? Arkadaşlar kesin şuradan geliyor.
Sena gel buraya. Sena gel. Ya kız arkadaşlar.
Kız bizim hackimizi kullandı.
Sena gel şuradan.
Arkadaşlar burada.
Ben biliyorum seni bekliyorum zaten. Sena geç çabucak kız gör.
Bence o kız bizim takipçimiz.
Bence de. Kim yorumları çabucak yazın açıksa.
Evet.
Ben çok merak ediyorum çünkü o kızın ismi de neymiş? Gato mu neymiş? Arkadaşlar onun hackini yapıyorum şu anda.
Ben de.
Bizim hackimizi yapmamız lazım. Çünkü biz Roblox oynuyoruz. He çünkü onlar bir şey olmuyor. Hızlıca geçmen lazım. Yoksa seni ittiriyor.
O bizi bekliyor kız. Ne iyi bir kız ya.
Aynen. Arkadaşlar bizim takipçimiz herhalde.
Bari biz de onu bekleyelim diyeceğim de o zaman video uzar. Arkadaşlar kız bize bekliyor. Ve ben onun kim olduğunu
Takipçimiz herhalde.
olabilir.
Evet.
Ben sizlerden biri olabilir.
Biz. Ya da hani demişti yorumlarda Roblox oynayın. Arkadaşlar bize yorum yazmışlardı o yüzden. Tamam. Olabilir. Hadi sen seni bekliyorum. Ay kız da beklemek istiyorum. <laughs>
Kız beni bekliyor. Arkadaşlar ve ben düştüm diye o da düşüyor.
Arkadaşlar ne? Ne Sena ciddi misin?
Bence o bir kendisi challenge yapıyor.
Bence.
Arkadaşlar ben düştüm.
Arkadaşlar bizi bekliyor. Aa çok iyi biri. Bekle. Aa kendisi bilerek öldü herhalde. Oraya atlayacağım diye yere gitti. Hadi Sena gel. Neredesin? Seni bekliyoruz hep. Şimdi bu oyunda Sena'yı bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Öbürdün. Ay kız atlama lütfen. Senin durmanı istiyorum burada. Ay Sena hep en sonunda duruyoruz. Kız gitti. Herhalde seni geçti sandım.
Evet. Yardım edebilir miyim? Değil mi? Sena kamerası şu anda yanımda, siz görmüyorsunuz. Şimdi sana göstereceğim size. Dur nerede ya?
Ben çok acele ediyorum.
Acele etmeyeceğiz. Yavaş yavaş. Atla. Üstüme atla istersen. Üstüme atla. Ver bana istersen. Arkadaşlar ben Sena'nın tarafından varım. Yorumlara like gelsin yorumlara. Ama lütfen like, subscribe. Tamam geçtim.
Ha arkadaşlar daha görmedim. Arkadaşlar kız bizi bekliyormuş kaç saattir. Yuh.
Çünkü bizim takipçimiz olabilir. Ya da bizim şeyimiz. Arkadaşlar.
Hadi devam edelim. Ben de.
Ben devam etmiyorum.
Neden?
Edemiyorum. O şeylerden ölüyorum.
Hadi mi?
Ben şimdi
Bekliyorum. Kız da seni bekliyor. Hadi yapabilirsin bunu.
basit bir yer yani.
Yapabilirsin.
Sen basit bir şey yapabiliyorsun diyorsun bana. Çok komik.
Hadi.
Çünkü çok basit. Arkadaşlar bu kim ya? Bu kız kim?
Anne ben çok merak ediyorum.
Bence yorumlara yazın açıkça.
Dur acaba şimdi ne yazacağım söyleyeyim mi? Kim?
Şu an yazmıyorsun.
Kim? Türk. Yazarsak o da kesin şey.
Aa, kız bizi beklemiyor herhalde. Kim Türk yazacağım? Abone olun. Merhaba arkadaşlar yazacağım.
Ya ne hadi.
Dur.
Kız beni bekliyor. Şimdi neden gerekiyor?
Şu an bakalım yazdım merhaba arkadaşlar. Bakalım kız ne diyor.
Kız o kadar iyili ki.
Ay.
Arkadaş olmak isterdim ama olmayacak.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> O zaman neden arkadaşlar değil? Neyse.
Biz onu bekleyelim mi?
Bekleyemiyoruz. Sorry. Çok üzgünüz.
Pardon. Peki
Herhalde biz Robux'luyuz diyor olabilir mi? Yani evet.
belki bana Robux verirler diye. <laughs>
Ay arkadaşlar ben öldüm.
Bu ne? I love obbies.
Yani
I love obbies. Ben escape'leri severim.
şey neyse.
Hadi Meda.
Robux'luyuz ya. Herhalde kız bizim o yüzden şey yapıyor.
Hadi Meda. Hadi hadi hadi.
Geldim. I love Obi. Tamam.
Arkadaşlar. Aa, düştüm düştüm düştüm.
Çok basit arkadaşlar benim için bu. Bebek oyuncağı.
Arkadaşlar orası bebek oyuncağı değildir. Arkadaşlar demek ki benim için bebek oyuncağı değil. Bebek oyuncağı. Ben <laughs> bebek oyuncağı.
Neden neredesin sen?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Hadi seni bekliyoruz.
Buradayım. <laughs>
Kız bir de geriye geliyor arkadaşlar bizim için.
Biz görmüyoruz.
Geriye geliyor. Hadi Neda.
Arkadaşlar. Ya Sena çünkü bir şey oluyor. Tamam. Hadi hadi Seda.
Hadi.
Evet tamam. <laughs> Çok basit diyecektim ki.
Çok basit dedim.
Ve öyle dedim.
Arkadaşlar hadi Neda, hadi Neda. Arkadaşlar ben de düştüm.
Derken derken dedim. Neyse. Ay Sena'yı bekliyoruz arkadaşlar. Ay kız da bekliyor.
Geldim. Öylesine atladım ve düştüm.
Sena'yı bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Kız çekiyor. Ya. Sana çekmedim, özür dilerim.
Yine düştüm arkadaşlar. Ben şu an çok sinir oluyorum.
Dur bir dakika, ben checkpoint yok burada arkadaşlar. O yüzden ben Sena'ya bakıyorum. Ay kız da bekliyor. Arka arka geliyor bir de. Sana umut ediyorum. İkimiz de yani.
Hadi geçeyim.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Öylesine atlıyorum, atlıyorum ve checkpoint aldım.
Allah!
Ölerek aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de aldım. Checkpoint yazıyor yukarıda. Böyle şimdi. Siz de aynı taktiği arkadaşlar bizim taktiğimizi yapıp sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Öylesine atlıyorum, atlıyorum, atlıyorum ve geçtim. Yapmayı unutmayın.
Bir de subscribe, subscribe, abone demek. Unutmayın.
Evet. Arkadaşlar bir şey yapacağız.
Ne diyorsunuz?
<gasps> Oradan mı gidiyoruz?
Buradan gidiyoruz Sena.
Oradan da orada şey yok.
Sena gel buraya.
Kız, akıllı kız.
Neden dedim akıllı? <laughs> Bizi seviyor herhalde. Herhalde bizim kanal çektiğimizi biliyor.
Çok oldu. Olabilir. Arkadaşlar.
Abi ben nereye gideceğim Sena?
Bakın.
Arkadaşlar ben nereye gideceğim? Nereye gittiniz?
Hadi bak orada. Bak şurada. Arkadaşlar neden hala yol bulmadı?
<laughs> Arkadaşlar Sena'yı bekliyoruz. Bakın böyle istediğiniz gibi geçebiliyorsunuz. Böyle. Böyle. Hiç zıplamanıza gerek yok. Burada hiç her yere diyebilirsiniz. Yukarı çıkıyoruz burada. Checkpoint'imizi alıyoruz. Arkadaşlar ve buraya atlıyoruz herhalde.
Hadi ben kayacağım.
Buraya mı atlıyoruz?
Arkadaşlar kayıyoruz.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Aynen sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar öldüm.
Sana bekliyorum bir checkpoint. Çek, çek, çek. Onu mu çekeceksin?
Ve buradan başlıyorum. En baştan arkadaşlar. Şimdi hadi hemen yapmalıyım.
Arkadaşlar sen şu. Ay kız geri geri gidiyor. Hep geri geri gidiyor ya.
Ben buradan checkpoint mi aldım? Nasıl Yeni oldu.
Neyse arkadaşlar. Çok basit bir yerdeyiz. Ama sana bakayım. Ay kız hiç Robux'u yokmuş gibi gözüküyor. Ama olabilir.
Evet. Olabilir.
Evet. Bakın. Bakın ne var. Bakın. Bakın. Bakın.
Ses geliyor olabilir.
Bakın.
Özür dilerim.
<laughs> Geliyor olabilir. Evet. Doğru söylüyor. Sena gelecek mi?
Geliyorum.
Bakmak için Sena.
Arkadaşlar kız o kadar iyi bir kız ki.
Geri geri geliyor bir de.
Şu an onun kim olduğunu o kadar merak ediyorum.
Ben de. Ama izlemiyordur bizi belki, Robux saçlarımız var. O yüzden olabilir mi?
Olabilir de.
Hı.
Geldim.
<laughs>
Atlıyorum, atladım, atladım ve yapamadım.
Arkadaşlar. Sen bana
Arkadaşlar sonunda.
Arkadaşlar yaptım. Kız burada. Ben de çıkmam yardım et. Şuradan çıkalım. Ay bak gösteriyor bir de. Ne kadar iyi. Herhalde bu kadar arkadaşlar, değil mi?
Reklam yapıyor. Hayır.
Hayır arkadaşlar. Seni bekliyoruz burada. Bakın burada ne yazıyor?
Arkadaşlar ama Roblox, Romax, Romax.
Roblox mu? Roblox, Roblox diyor. Evet.
Arkadaşlar dokunmadım.
Sena biz göremiyoruz şimdi seni gösteriyorum. Şu an bu kızın ismini çok merak ediyorum. Generator. Tamam arkadaşlar. Buradan çıkacaksın. Evet gel. Tamam. Şimdi gel inelim. Ay kız çok iyi. I guess how to run home. Kız bizi beklemiyor.
Beklemeye çalışıyoruz. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük bu kadardı.
Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Yani subscribe, evet. Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.